Arkadaşlar Squid Game'in Squid Game Squid Game fragman yapmıştım ben. İşte Squid Game'i yapıyorum şimdi. Squid Game'i yapıyorum şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye dedim çünkü bir şey yapmam lazımdı. Çık. Fotoğrafımızı çekildik. dört yüz elli altıyım bu arada da arkadaşlar. Bu arada da diğer oyun birazcık sürpriz. Diğer yani yani üçüncü sezon final oyunu sürpriz yani yani özel şimdi. Red light, green light, green light, red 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 light. Ehe, bu oyunu geçtik arkadaşlar. Bu oyunu geçtik. Diğer oyun dergiye geçecek. Şuradan hemen bir dergimize edelim. Al. Diğer bu oyunu geçtik. Şimdi diğerini yapalım. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye dedim. Şimdi diğer oyuna bakalım. Stone. Amanin. Şuraya kazma da koydum arkadaşlar. Kazmayla kıracağım onu. Amanin. Yaptım. Püf. Hoppala oldu. Oldu. Arkadaşlar diğer oyun beş taş. beş taş. Evet. Hemen yapalım. Şöyle. Amanin. Neyse bir şey olmaz. Bir saniye dedim tekrar arkadaşlar. Amanin yerine koymayı unuttum. E, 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 koydum. Hoppala. Diğer oyuna geçtik. Hi. Ho. Gel, gelsen buraya. Hi. Bir saniye. Hi. Ha. Çok güzel be. İyi. Hi. Hi.
Ki. İyi. Yaptım. Yaptım, yaptım. Yaptım. Oldu arkadaşlar. Diğer oyuna geçelim. Mingle'a. Mingle. Evet, Mingle. Mingle birazcık zor. Hemen yapalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Tamam. Kapa. Kapasana. Ulan kapa. Lan süre bitecek, kapa. Ha. Oh oldu. Şimdi diğer oyuna geçecek. Ova. Diğer oyuna geçelim. Mavi takım mı? Ne alaka? Ben mavi takım değilim. Kırmızı takımım ben. Ulan ben kırmızı takımım. Arkadaşlar bir saniye ya. Şuraya bazı şeyler koyacağım da. Bir saniye. Amanın dolduracaktım video. Ya. Şöyle yapıp olacak. Şöyle arkadaşlar geldiğim kırmızı çıkmıştı değil mi bana? Dur bir saniye. Lan. Ben, ben şuradan şunu arayayım hemen. Tap. Aha da şimdi oldu. Hu he he he. Ben de o görevleri bekliyorum. Hu he he. Dur bir saniye. Ne? Arkadaşlar geldim. Şimdi. Hadi sana. Gidin. Tamam. Bazılarınız gitmiş. Neredesiniz? Şurada bir tane varil var. Şuradan anahtarı aldık. Şu anahtarı aldıktan sonra da şu normal işleri yapacağız. Hey sen! Ne oldu? Ondan sonra şuradan arak şunları da şöyle koyacağız. Şimdi üç tane anahtar oldu. Sonra koyduk mu? Yaptık. Tamam. Çek yaptık. Şuradan hemen şunu aldık mı? Şimdi orijinal işimize geçelim. Git git. Sen de git. Sen de misin? Hı.
Evet. Hani geldi. Birisi var mı? Baby. Or orijinal işte bu. Unutmayak. Neyse. Bittiyse hemen şöyle yaparım. Hı. Şimdi diğer oyuna gidelim arkadaşlar. Taş kılıç elimde kaldı ama neyse. Diğer oyuna gidelim. Hı. Kumaya, kumaya. Kumaya, kumaya, kilo tulana. Kumaya, kumaya, acı ciyora tuk tuk. Kushinika, kumainita, tiruzeyu. Kumaya, kumaya, kilo turara. Kumaya, kumaya, acı cinyora tuk tuk. Kushinika, kuma. Neyse arkadaşlar, geçtiğim sayı. Tiruzeyu. Kumaya, kumaya, kilo turana. Kumaya, kumaya, hacı cinyora tuk tuk. Yaptım. Ee, diğer oyun ne diyorsunuz? Diğer oyunum bu. <laughs> Şakaydı zaten. Ulan görüşürüz lan. Hemen yapayım arkadaşlar. Amanin, unutmuşum. bir, iki, üç, pum. bir, iki, üç, pum. Bunu koyduğumuzdan bu video abone olmayı unutmayın. Video.